20 lira, 20 lira. Nereye gideceğiz şimdi? Tam sigaracı sizin yeriniz böyle.
بۆ یوتیوبی حەمە باوەی.
Elektrikli süpürgeyi çalıştırma. Sakız parasına 5 lira abicim. İnanın samimi söylüyorum. Her zaman gelmez. Bakın her yerde bulunmaz. Kapalı kutuda kandırmaca şeklinde satmıyoruz. Şöyle bir makine senin. Bir tane de sana hemen deneyip veriyorum. Hele bakın neler yapıyor. Yavru vatan Kıbrıs'tan. Parası olan değil buyursun. Nasibi olan varsa alsın.
Var mı abi? Kalem
Bu iş nasip işi. Her zaman gelmez, her yerde bulunmaz. Yoğunluk var, karabalık var ama gelin görün ki pazar gördüğünüz gibi cadde üzerinde, yani yer yok. Hafta sonu pazar günleri normalde belediyenin bize vermiş olduğu normal bir yer var. O da hafta sonu kapalı olduğu için haliyle çıkamıyoruz. Burada da zor bir şartlar altında bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O da olmuyor ama şükürler olsun, buna da şükür. İnşallah Rabbim tez zamanda bunu üstümüzden kaldırır da devlet olarak, millet olarak rahat ederiz. Haliyle normal şartlarda tak desen de takan insanlar değil. Bunu hepimizin takması lazım. Hepimiz bunu biliyoruz ama gelin görün ki yani tedbirler yetmiyor. Öyle bir şey, taksi geçiyor, kazalar gerçekleşiyor haliyle. Burası yetmiyor. Yani sonuç itibariyle caddenin bir ucundan diğer ucuna kadar ne kadar gariban kesim varsa burada. Burada neler satılıyor? Genellikle ya tabiri caizse bit pazarı diyoruz ama gelin görün ki burada ayakkabıdan tutun, kıyafetten tutun, yani küçük el aletlerinden tutun, aklınıza ne geliyorsa var. İnşallah şu Covid biter de bir an önce vatan olarak, millet olarak rahat ederiz.